Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu sıcak yaz günlerinde illallah demeden yeni bir bölüm hazırlamak istedim. Turksploitation serisine devam etmek istedim. Fakat öncül fikriyata birazcık karşı çıkan bir Turksploitation bölümü olacak. Çünkü daha öncesinde rip-off kavramına bağlı kaldığımız rip-off kalibresine oturan bir takım yapımları inceleme kararı almıştık. Fakat burada kronolojik olarak biraz gerilere gideceğiz. Adaptasyon ruhunu sinemada doğru düzgün ilk olarak iliklerimize kadar hissettiğimiz Mehmet Muhtar'ın yönetmen koltuğuna oturmuş olduğu Drakula İstanbul'da filmini ön plana alacağız. 2000'li yıllara kadar Drakula İstanbul'da filmi nedense kayıp bir film olarak değerlendirildi ve sıkı sinefillerin uzunca bir süre radarından kaçtı. Yani tam olarak kopyaları kayıp olmamış olsa bile keşfedilmesi 2000'li yılları buldu. Bunda tabii ki rahmetli Giovanni Scognamillo ve Metin Demirhan ikilisinin de çok büyük payı vardı. Özellikle Giovanni Scognamillo matbuata işlenmiş olan pek çok yazılı ürününde Drakula İstanbul'da filminden sık sık bahsetti ki kendisinin Canavarlar, Yaratıklar ve Manyaklarla birlikte Dehşetin Kapıları kitaplarında da adı sıkça geçmekteydi. Drakula İstanbul'da filminin kendi sinemamız açısından pek çok ilke imza atıldığı gibi dünya sinema arenasında da imaj açısından pek çok ilke imza atmıştır. Ama onun öncesinde tabii ki dedik ya, Turksploitation'a burada farklı bir tandanstan değineceğiz. Çünkü Drakula İstanbul'da aslında Ali Rıza Seyfi'nin ya da tam ismiyle Ali Rıza Seyfioğlu'nun 1928 yılında kaleme almış olduğu Kazıklı Voyvoda kitabının uyarlamasıdır aslında. Yani doğrudan doğruya Bram Stoker'ın Dracula olarak sinemaya uyarlanmış yapıtlarından değil de Ali Rıza Seyfi'nin Kazıklı Voyvoda kitabından uyarlanmıştır. O sebeple Ali Rıza Seyfi'nin Kazıklı Voyvoda kitabına dair de burada birazcık arkeoloji yapacağız. Çok uzun sürmeyecek tabii ki bu arkeoloji kazısı. Şimdi Bram Stoker'ın Dracula'sını adapte etmiş olan Ali Rıza Seyfi'nin Kazıklı Voyvoda kitabını kaynak aldığını söyledik. Çanakkale ve Trablusgarp'ta cephelerde görev almış bir kişidir aslında. Matbuat nezaretinde İngilizce tercüman olarak çalıştıktan sonra İstanbul'da Deniz Ticaret Odası şubesinin başına geçmiş ve sonrasında da buradaki çalışmalarına hız kazandırmıştır. Biz her ne kadar kendisini Drakula İstanbul'da uyarlamasından dolayı Kazıklı Voyvoda kitabıyla tanıyor olsak da pek çok alanda eserler vermiştir kendisi. İlk romanı olan Hayat-ı Alüde, yani Karmaşık Hayat, 1900 yılında okuyucuyla buluşmuş. Bunun dışında tabii ki Turgut Reis, Çanakkale Boğazı, Barbaros Hayrettin gibi tarih çalışmalarıyla da ön plana çıkmış bir isimdir kendisi. 1928 yılında basılan Kazıklı Voyvoda'yı Harf İnkılabı'nın hemen öncesinde kaleme almıştır. Burada birazcık aziz dostum Mehmet Berk Yaltırık'a da atıfta bulunmak istiyorum. Çünkü kendisinin aslında araştırmalarından yola çıkarak bazı bilgilerin netliğine ulaştım. Mesela bu kitabın harf devriminin öncesinde eski alfabeyle yazılmış olan son kitap olduğunu da bilmiyordum. Bu değerli bilgileri de Yaltırık hocamızdan öğrenmiş oldum bir nevi. Beni burada araştırmaya iten kısım şu oldu aslında.
Burada ilginç bir durum var. Stoker'ın Dracula'sı aslında 1953 yılına kadar ülkemizde basılmadı bile. Yani 1953'te basılana da tam olarak Stoker'ın Dracula'sı diyemeyiz. Aslında o da bir adaptasyondur ve kesinlikle tam metin değildir. Dracula'nın tam metin olarak ülkemizde basılması 90'lı yılların sonuna denk geliyor. Coppola'nın Dracula'sının uyarlamasının olduğu ve o zamanlar işte artık vampir kültünün de iyice yükselişe geçtiği dönemde tam metin olarak basıldı. Peki Ali Rıza Seyfi 1928 yılında Stoker'ın Dracula'sını tam olarak nereden edindi de böyle bir adaptasyona imza attı? Asıl sorumuz bu. Şimdi aslında burada Ali Rıza Seyfi'nin bazı duyumlardan yola çıkarak bu adaptasyonu hayata geçirdiği söylenir. Özellikle bazı kısa matbuatı takip etmesi, Avrupa'da o dönemde popüler kültüre damga vurmuş olan Dracula ve vampirler kültlerinin, özellikle Balkan vampirleri gibi kültlerin izini sürdüğü söylenir. Yani izini sürdüğü derken böyle kalkıp da fiziki olarak bir yolculuğa falan çıkmıyor tabii ki kendisi. Fakat buradaki metinlerden çok şey eşeleyip çıkartıyor ve Dracula'yı özellikle kabuk değiştirmenin arifesinde olan bir coğrafyanın kalbine eklemleme kararı alıyor. Elbette bu böyle Stoker'ın falan bilgisi dahilinde değil. Yani uyarlama da tamamen kaçak göcektir. Fakat hani Kazıklı Voyvoda ve Dracula karmaşasını çok fazla eşelemeye gerek yok. Kimden bahsedildiği zaten belli. Seyfi Karpatların baş belasını 1980'lerin Londra'sından alarak 1920'lerin İstanbul'una taşıma görevini üstlenir. Muhtemelen Stoker'ın tam metnini değil, dediğimiz gibi o dönemde Avrupa'daki hakim olan popüler kültüre dair kaynaklardan gazeteler, dergiler, işte tefrika içerikleri falan filan toparlayıp bir Dracula hikayesinin ana hatlarını çıkarmıştır aslında. Ama burada tabii ki adaptasyon unsurlarının yanı sıra Seyfi'nin hayatından da bir takım otobiyografik ögeler vardır. Yani tamam şablon elbette bir Dracula hikayesi ama gerçek anlamda Trakya ve Anadolu coğrafyasına uyarlanmış Seyfi'nin Osmanlı cephelerinde almış olduğu görevleri de izlerini kitapta bulabilmek mümkündür. Şimdi bu bilgiler ışığında uyarlamayı birazcık daha net bir şekilde değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Yani dediğimiz gibi imaj olarak Dracula o dönemlerde tam oturmuş bir durumda değil. Bela Lugosi gibi bir ikon var karşımızda ama bununla birlikte Atıf Kaptan gibi bir Dracula'nın da gayet etkileyici, gayet kan donduran bir performansa sahip olduğunu söylemek mümkün. İlk Dracula'mız bildiğiniz gibi 1922 tarihli Nosferatu'dur. Tabii ki kendisi gayri resmi bir Dracula'dır. Aslında tıpkı Drakula İstanbul'da gibi. Murnau elbette bu uyarlamayı perdeye taşırken Stoker'ın varisleri tarafından bir anlaşmaya varamamış, tam olarak telifler gerçekleştirilememiş ve imaj olarak da Stoker'ın Dracula'sından birazcık farklı bir imajla perdeye yansıtmıştır Max Schreck bünyesinde. Max Schreck'in Count Orlok performansı gerçek anlamda ilk Dracula diyebiliriz ama gayri resmi bir Dracula'dır. İlk resmi Dracula da pek çoğunuzun bildiği gibi 1931 tarihli Dracula performansı ile Bela Lugosi olmuş ve çok uzun bir sürede bu ikonun beyaz perdedeki karakteristiklerinin dizilimini gerçekleştirmiştir. Yani Lugosi Orlok gibi hırpani değil, daha bir beyefendidir. Vampir dişleri kesinlikle yoktur. Çünkü Orlok'un vampir dişleri var ama tabii ki bugün popüler kültürde gördüğümüz şekilde vampir dişleri değil. Daha sonrasında Dracula Carlos Villanis, Lon Chaney Jr., John Carradine ve Francis Lederer tarafından canlandırıldı. Ben bunların hiçbirisi tam olarak Dracula'yı beyefendi formundan çıkarmadı. Hani beyefendi formundan çıkarıp da tekrar onu canavar haline getiren elbette ki Christopher Lee olacaktı. Fakat beyaz perdede ilk olarak tabii dünyanın büyük bir kısmı vampir dişlerini Christopher Lee suretinde gördü. En azından resmi bir Dracula uyarlamasında ya da adı Dracula olan herhangi birinin uyarlamasında. Fakat bundan 5 yıl önce Atıf Kaptan vampir dişlerini beyaz perdede ilk defa seyirciye gösteren Dracula olma şerefine erişiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki o da gayri resmi değil. Bana ne kardeşim? Benim için hala ilk vampir dişli Dracula Atıf Kaptan'dır. Bu konuda söyleyecek ekstra bir sözüm yok. Şimdi Atıf Kaptan'ın aslında Christopher Lee'nin imajına birazcık daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani tamam, Bela Lugosi gibi bir salon beyefendisi gibidir ama bir tarafıyla da Trakyalı, Anadolulu, hani buralardan, bu coğrafyadan gibi görünür. En azından biraz daha ilerlerde işleyeceğimiz üzere yabancı korkusunu çok iyi hissettiren tekinsiz bakışlarıyla gerçek anlamda ürkütücü bir Dracula vardır. Yani dedik ya, daha önceki Turksploitation filmlerinde genellikle iptidai koşullar sebebiyle hayal gücünün sığmadığı şeyleri yerine getirmeye çalışan sinemacıları, yönetmenleri gördük. Burada ise aslında çok da böyle diğer Dracula uyarlamalarından konsept anlamında bir farkı olmayan, büyük oranda ustaca kotarılmış sanat işçiliğiyle ve Atıf Kaptan'ın gerçekten de kan donduran böyle androjenik performansıyla etkileyici bir yapı vardır. Yani Drakula İstanbul'da denildiğinde böyle adından bir komedi kokusu yayılıyormuş gibi görünebilir ama gerçek anlamda ürkütücü. Hele ki dönemin şartları düşünüldüğünde bence atmosfer tasarımı açısından kesinlikle lezzetli bir işçilik var ortada. Bugün bile hakkının yeteri kadar teslim edilmediğini düşünüyorum. Şimdi tabii burada şöyle bir durum var. Bu aynı zamanda Bram Stoker'ın Dracula'sının dünyadaki ilk özgür uyarlamasıdır. Yani adında Dracula geçtiği halde lisanssız olan ilk filmdir. Bakıyorum da arkadaş Murnau çok fazla acı çekmiş Nosferatu'yu ete kemiğe büründürmek için. Yani Türkler hiç öyle sallamamışlar, öyle Dracula Mrakula langur lungur girmişler. Lisansı misansı kafaya takmamışlar yani. Şimdi tabii ki doğal olarak gelen bazı ilkleri var sinemamıza. Bunlardan bir tanesi sinemamızdaki ilk vampir filmi olması. Bununla birlikte günümüze kadar gelebilmiş ilk korku filmimizdir. Yani Türkiye'de çekilmiş ve şu ana kadar kaydedilmiş olan ilk korku filmi 1949 tarihli Çığlık filmidir. Fakat Çığlık'ın ne yazık ki kopyası günümüze kadar Yaşamamıştır. O sebeple şu anda ülkemizden çıkmış olan ilk korku gerilim örneği olmasını da bir kenara koymak gerekiyor. Böyle de bir ilki var. Genel olarak baktığımızda Dracula bize ne veriyor diye soracak olursanız aslında dediğim gibi Atıf Kaptan'ın İstanbul ağzıyla konuşan Dracula'sı çok daha iyi değerlendirilebilecek uluslararası bir ikona dönüşebilirmiş bence. Yani bu filmden birazcık daha erken haberdar olsaymışız, birazcık daha böyle kasları çalıştırsaymışız bence böyle kenara atılabilecek bir Turksploitation örneği falan filan değil, gayet de uluslararası arenada boy gösterebilecek ciddiyette bir yapım olduğunu söyleyebilirmişiz. Zamandaki tepkilere dair net bir veri yok. Yani insanlar bu filmi sinema salonunda izlediklerinde tam olarak ne hissettiler, ne düşündüler, korktular mı, kaçtılar mı, böyle Lumiere kardeşlerin treni gibi bir dehşet oldu mu acaba, bu film Anadolu'da gösterildiğinde belli bir tepki yarattı mı ya da ne kadar gösterilebildi? Bunlara dair bugün hala çok net verilere ulaşamıyoruz. Bunun bir sebebi de dediğimiz gibi çok uzun bir süre kayıp bir film olarak değerlendirilmesi. Bu film birazcık daha erken elimize geçmiş olsaydı çok daha işler verilere ulaşılabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi film öyle alelade bir korku filmi falan değil. Öyle yani poşeti doldurduk korku filmi yaptık falan filan geyiği yok burada. Toplumsal yapının bir yansıması ve ciddi anlamda da kırılma noktasını bu filmde görebilmek mümkün. Çünkü 50'li yıllar Türkiye'de modernleşme, kentleşme ve batılılaşma sancılarının da yoğun bir biçimde hissedildiği yıllar. Dolayısıyla Stoker'ın orijinal Dracula'da hissettirmeye çalıştığı o kent soylunun kırsaldan gelene dair genel korkusu, tedirginliği burada da kendisini bir yerde gösteriyor ki Dracula bence burada doğrudan doğruya Doğu ile Batı arasında sıkışmış bir ikon gibidir. Ya bir tarafıyla bir beyefendidir, İstanbul ağzıyla konuşur ama diğer tarafıyla da Kazıklı Voyvoda'nın <laughs> doğası ve yapısı gereği aslında kırsaldan kopup gelmiş bir parçası hala kırsalda nefes alıp veren bir karakterdir. Bunların bence çok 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 derin olmamakla birlikte dönemin koşulları göz önünde bulundurulduğunda etkili bir biçimde filme yedirildiğini düşünüyorum. Ya bugünkü zibilyon tane korku filminde bu filmdeki kaygıların herhangi birini bulabilmeniz mümkün değil. Yani elbette Mehmet Muhtar çok böyle ıncık cıncık eşeleyerek bir korku filmi örneği çıkartmak için uğraşmamış ki zaten kendisinin kariyerinde tek korku filmi bu. Zaten 70'li yıllara gelinip de Ölüler Konuşmaz ki filmi piyasaya sürülene kadar da Drakula İstanbul'da dışında bir korku filmi bile çekilmemiş. Bir korku filmi olarak değerlendirilmiyor zaten. Bir tür filmi olarak değerlendirmek mümkün değil. Bu tiyatral bir yansıma, bir adaptasyon olarak, bir edebiyat uyarlaması olarak aslında değerlendiriliyor ama bununla birlikte korku türünün matematiğini oluşturmamış olan bir ülke sineması için gayet ABC'si ince ince işlenmiş bir mizansenler bütünü var filmde. O yüzden bence son 20 yılda yurt dışında pek çok üniversitede ciddi bir araştırma konusu haline geldi bu adaptasyonun ardındaki motivasyonlar. Biz hala doğru düzgün eğilemedik ne yazık ki ve gerçekten de katmanlı olduğunu düşünüyorum. Yani bütün o İnsana şu anda belki komik gelen mizansenlerin ardında iyi yedirilmiş motivasyonlar olduğuna inanıyorum. Ki burada zaten savaş sonrası bir Türkiye'den bahsediyoruz. Dracula bir yerel tehdittir. Yani Kazıklı Voyvoda, biz bunu tabii ki Stoker'dan arakladık diye düşünmeyelim. Yerel tehdittir. Yani artık dışarıdaki düşmanların bize çok fazla zarar vermediği ve xenofobinin baskın olduğu bir dünyada içimizdeki tehlikedir. Ülkenin sınırları içerisindeki tehlikedir. Bu açıdan da aslında farklı korkuların yansıması olarak değerlendirmek mümkün Dracula'yı. Bütün bunlarla birlikte gerçekten de ciddi bir işçilik olduğunu düşünüyorum. Yani mizansen yaratımı konusunda Mehmet Muhtar'ın özellikle görüntü yönetimi tarafından gelen kanaldan iyi beslendiğini düşünüyorum. Zaten kendisi de öyle çok uzun yıllar yönetmenlik yapmadı. 13 sene içerisinde 15 tane uzun metrajlı film çekerek vazifesini yerine getirdi ve köşesine çekildi 60'lı yıllarla birlikte. Ama burada baktığımızda evet muhteşem bir Türkiye getosu görüyoruz aynı zamanda. İşte dar sokaklar, ahşap evler, karanlık arka bahçeler, pratik ama ucuz görünmeyen efektler falan filan derken Mehmet Muhtar'ın sinema konusundaki maharetlerini ve mizansen dokuma ustalığını konuşturduğu bir yapım çıkıyor karşımıza. Bununla birlikte bir ilki de şudur aslında filmin, bir kadının boynundan ısırılması sahnesi vardır burada ki o dönem sansürün de çok gevşek olmadığı yıllar yine. Diğer taraftan da bu boyundan ısırma sahnesi tabii ki sinemamızdaki ilk erotik çağrışımın yapıldığı sahnedir. Nasıl sansürden geçti, herhalde alegori malegori diye yedirdiler de o şekilde sansürden geçirdiler diye düşünüyormuş bizim o dönemki sinema araştırmacısı büyüklerimiz. Dediğimiz gibi film 2000'li yıllarda yeniden keşfedildi ve yeniden keşfedildikten sonra da farklı bir şekilde değerlendirilmeye başlandı. Zaten yerel televizyonlarda falan filan da gösterilmesi ve işte YouTube'da da artık boy göstermesiyle birlikte daha fazla insanın ilgisini çeken bir kült haline geldi. Yani bence sinemamızda gerçek anlamda ilk kültlerden biridir ve belki de ilk külttür diyoruz. Yani ilk vampir dişi, ilk erotik sahne, ilk kült filmimiz, ilk korku filmimiz derken listesi kabaran gayet etkili bir yapımdır Drakula İstanbul'da. Eğer hala izlemediyseniz bence bir şeyler kaybediyor olabilirsiniz diyorum. Turksploitation'da bu hafta Drakula İstanbul'dayı mercek altına aldık. Umuyorum ki sizler için de pencere açacak bir yayın ya da unuttuklarınız varsa hatırlatacak bir hafıza tazeleyici olmuştur diyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.